Kendimi tanıtayım. Ben sosyolog Doktor Sıla Aydemir Korkmaz, 2 yıldır Buca Belediyesi'nde çalışıyorum. Kadın edebiyatı, feminist emek ve göçmen kadınlar üzerine çalışmalarda bulundum. Dolayısıyla bu alanda çalışacak olmak arkadaşlarımla birlikte çok keyifli. Stratejik plana benzer bir tarafı olduğu için bu kısmını biraz daha sonra anlatacağız. Görevlendirmelerimizi o yüzden stratejik planda çalışan arkadaşlardan istedik. Çünkü eşgüdümlü gitmesi sadece bunun planda kalmamasını sağlayacak. Ama önce son zamanlarda işte iklim, yani herkes, hepimizin ideolojik görüşü birbirinden farklı olabilir ama biz bu konumda otururken, hizmet ederken kendi kimliğimizden uzaklaşmamız gerekiyor. Yani toplumda kimle yaşamak istediğimizi bir birey olarak tanımlıyoruz ama bir yandan da yerel yönetimlerde çalışan insanlar olarak tanımlıyoruz. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki seçim etik ve ahlaki değerler oluyor ve bunlar aslında anayasal olarak tanımlanmış. Mesela geçen hafta stratejik planda konuşurken şeyi çokça duydum. İşte insan haklarına karşı duyarlı eşitlik ilkesi ama en büyük sorun sürekli mültecilerle ilgili oldu. Evet, yani bizler birer vatandaş olarak, buranın yerlisi olarak yönetim kademelerindeki dağılım, temsiliyet ve tüm çalışmalarında toplumsal cinsiyet eşitliğini gözetmeli ve kurumsal yapı içinde mekanizmalar oluşturarak eylem planı hazırlamalıdır diyor. Tam olarak yerel eşitlik eylem planı aslında buradan yola çıkıyor. Toplumsal cinsiyet rolleri nedeniyle kadınlardan ve erkeklerden farklı görevler beklenir. Kent hayatında yaşarken de kadınlar bu görevin yerine getirirken kent hayatında buna göre yaşarlar. Mesela bu ayrımı, bu hiyerarşiyi gözetmemiz gerekiyor hizmet üretirken. Şehirlerin cinsiyetler tarafından farklı deneyimlenmesine yol açar. Mesela işte İzmir, Çanakkale bir kadın için rahat yaşanabilir bir kentken neden Yozgat ya da Batman kadınlar için rahat bir kent değil? Bunu da düşünelim. Hem kültürel hem de şehrin kadın dostu olarak tanımlanması ile ilgili en basit Cumhuriyet döneminden beri mimari çalışmalara baktığımızda İzmir'in balkonları ve kadınlar hakkında, balkon kullanan kadınlar hakkında çok ciddi çalışmalar. Yani bize de ciddi anlamda hizmet üreten erkekler. Peki bunun ne gibi dezavantajları?